Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tek bloktayız. Yanımda da keltoş kafalı var. Lan beni aşağı atma.
Tamam atmayacağım abi, Allah Allah ya.
Dur, dikkatli ol, dikkatli, biraz köşeye doğru git şöyle.
Tamam gittim gittim.
Heh, bana bak, bu blokları hızlıca kırmamız lazım. Şu etrafa bak. Arkadaşlar şurada bir tane altından bir tapınak var. Orayı çok merak ediyorum. Ayrıyetten Sakar şuradaki TNT yerine bak.
Oraya gitmek istemiyorum ben.
Nasıl gitmek istemiyorum? Nasıl kurtulacağız buradan ya?
Buraya gideceğiz, orada köylüler var. Köylüler bize yardım eder.
Aynen arkadaşlar, Sakar ne yaptı biliyor musunuz? Herobrine'le bir anlaşma yaptı. Eğer bu adadan kurtulamazsak Herobrine evimizi alacak.
He.
He, bir daha Herobrine'le görüşmüyorsun Keltoş, yoksa evden gidersin.
Ya of, tamam görüşmüyorum ya. Niye ya?
Nasıl niye ya? Ulan anlaşmayı sen yaptın. Kır şunu hemen, kır kır. Şu etrafı bir büyütelim önce. Bu ne böyle ya? Aha.
Allah Allah.
Oha!
Lan.
Bir sürü blok geldi Sakar, dur la. Ana. Şöyle şöyle koyalım arkadaşlar, bir saniye. Sandıkta ne varmış? Ya her şeyi aldın ha.
Yumurta.
Şu blokları al bakalım.
<laughs>
Şu etrafını büyüt hemen hızlıca. Hadi hadi.
Tamam büyütüyorum büyütüyorum.
Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım. Oh iyi bari. Artık aşağı düşmeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada bakın bir sürü netherite eşyamız oldu. Şöyle şunları saklayalım şöyle. Bunlar belki lazım olur.
Ben de hiçbir şey yok, hep sana gidiyor ya.
Tamam tamam dur, kırıyorum sandığı. Bekle, sana da gelecek şimdi. Bakalım. O ne la?
Sandık geldi sandık.
Kuartz. Kuartz bloğu çıktı Sakar. Oha. Aha.
Oh.
Prizmarin çıktı. Aha yine netherite çıktı. Aha yine netherite çıktı. Oha! Bunlar hep aynı şeyleri atıyor. Bu ne ya?
Ne yapacağız biz bunları?
Adalara doğru gitmeye çalışacağız. Şu tapınağa gitsek bizi içerideki goblin öldürür mü acaba arkadaşlar? <laughs> Neyse.
Öldürürüm.
Şöyle hemen Sakar yol çekmiş, devam edelim. Sen yolu tamamla. Ben de biraz daha blok almaya çalışayım arkadaşlar şuradan. Şöyle kıralım. Hop. Oho, bu Herobrine var ya, bizi kesin kandırdı. Hep aynı şeyleri veriyor. Ne oluyor lan? Ha? Sakar. Nereye gitti bu çocuk ya? Lan?
Aşağı düştüm.
Aferin sana, aşağı düşme Sakar, dikkatli ol. Aha sandık çıktı. Oy su buldum.
Oh, ne bileyim ben.
Şunları da içine atalım. Bir sürü bloğumuz oldu arkadaşlar. Envanterim doldu. Bunları atalım şöyle. Tamamdır. Şunu da kıralım. Sakar bu arada sana bir şey diyeceğim.
Nereye gel?
Herkes yazmış ki abi Sakar'la fakir küstü mü? Lan dikkat et, adamlar seni bekliyor. <gasps> Allah.
Ya küsmedi.
Arkadaşlar fakir yakın zamanda gelecek. Çekil bakayım. Fakir şu anda bir işe girmiş.
Fakirle.
Çalışıyor vallahi orada. Param maram yok diyor. Yine onun bir bildiği vardır. Şöyle hemen yol çekelim şöyle. Allah, bunları nasıl öldüreceğiz ya? Kılıcım bile yok.
Fakirle yarın video çekeceğim.
Bunları aşağı atalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar şuradaki tapınakta ne var acaba? Ayrıyetten burada da bir tane Mahmutlar bekliyor. Oraya da bakacağız. Şimdi Cerenima Allah Sakar.
Bunu öldürecek.
Aa kılıç düşürdüm. Lan kılıç düştü bir yerden.
Vur lan vur.
Allah kılıç nereye gitti? Burada bir yerde kılıç vardı. Neyse vuralım şöyle. Gel bakalım buraya. Çakma Herobrine seni. Yumrukla öldürürüm seni.
Geber.
Köşeye sıkıştır, ben kılıç yapacağım. Hemen şu ağacı kıralım. Sakar oyala onları.
Abi oyalamıyorum gel.
Aha kılıç buldum la. Buldum buldum, kılıç buldum. Sana da buldum.
Ha vur sen.
Gelin la buraya. Kafanızı kafanıza vururum ha. Ya Keltoş bir kere de bana vurma ya.
Ya ne bileyim ben ya. Allah.
Bir sürü halı çıkmış. Ulan bir tane daha mı var? Gel bakayım buraya. Tamamdır, bu da gitti.
Ya beni öldürdün yine ya.
Oho, domuz eti çıktı ya. Bunları yiyemeyiz arkadaşlar. Şöyle atalım bunları.
Abi gel gel gel.
Geldim geldim. Ne var evde?
Hiçbir şey.
Aha bu boş, bu da boş. Yukarı katta ne var? Aa, sandık deposu var yukarıda. Kesin burada item vardır. Bu ne lan?
Bye bye.
Ya bu ne? Her şey bomboş Sakar.
<laughs> Kazıklandık.
Bana bak, aklıma fikir geldi. Oha, aşağıda yer var lan. <gasps> Sakar yardım et.
He?
Oy, güçlü Herobrine'lar. Gelin lan buraya. Aha bunu öldürdüm.
Geldim geldim.
Bir tane de buna vur bakalım. 2024'te artık yenilmek yok Sakar.
Öldü.
Oy, silahlara bak. Şunu ben alacağım, bunu da ben alacağım. Oha, silahlara bak. Sakar, elimdeki silaha bak. Arkadaşlar iyi bakın. <gasps> Bu bayağı güzelmiş.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum, bekle dur. Artık bir silahımız oldu. Arkadaşlar Herobrine'in dünyasındaki silahlara bakın. Oo, bu da güzelmiş. Bakalım şöyle bir. Oo, bu da çok güzel. Şuna bakalım bir de. Bunlar da çok güzel. Şöyle şuradan bir tane odun kırmıştım ben. Bu odun nereye gitti? Şunu bir daha kıralım arkadaşlar.
Envanterimdedir.
Keltoş yanıma geldi, zırh yapalım ya. Oha, anladım şimdi. Bütün bloklardan farklı şeyler çıkıyor kırınca. Bak.
Nerede?
Oha. Evet evet evet. Mesela bak bunu kıralım.
Ama aynı şey çıkıyor.
Domuz çıkıyor. Domuz eşyaları. Bundan halı çıkıyor. Anladım. Sakar, o zaman kuvars bloğunu kırmamız lazım. Bak bunu kıracağız, başka bir şey çıkacak. İyi izle. O ne la?
Yalan bak yalan.
Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Bunları şöyle atalım. Bize crafting table lazım arkadaşlar.
Ben diğerlere gidiyorum.
Geliyorum Keltoş, beni bekle. Hop. Şöyle silahımı da alayım arkadaşlar. Bu silahları ben çok sevdim. Bayıldım. Şuna bakın nasıl kullanıyor. <laughs> Bir tane Keltoş'a vursak ne olur? Bam. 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 Bam.
Allah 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 Allah.
Mesafe uzak diye vuramıyorum galiba. Neyse şunu şöyle koyalım.
Ben seni vurayım.
Bunun mermisi bitti. Şöyle atalım.
Vurayım seni.
Hayır ya, ateş etme, dur, şaka yaptım. <laughs> Hadi hadi yürü yürü. Crafting table lazım bize.
Gel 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 gel.
Allah'ım inşallah Mahmutlar bize yardım eder.
Köylüler burada.
Geldim geldim geldim. Cam fanusun içinde yaşıyorlar.
Merhabalar.
Oha Sakar, onlar ne öyle, bir sürü kek çıktı.
Allah.
Oha.
Pasta.
Arkadaşlar şuna bakın, bir sürü pasta kek çıkıyor. Tamam Sakar, yavaş ol. Allah,
Abi geldi gitti. Daha fazla pasta oldu. Atak bunları.
bunları aşağı atmamız lazım. Dur, bloğu aşağı kırıyorum. Bir sürü pastamız oldu Sakar. Bu ne ya?
Atıyorum.
At at at. Ben de şöyle yol çekeyim. Şöyle yukarıdan çeksem hiç fena olmaz. Tamamdır arkadaşlar. Pastaları almıyoruz.
Bitmiyor ki.
Hop. Şimdi şuradan aşağıya dalacağız. Gel gel gel. Bunu da kıralım. Allah. Bir sürü pastamız oldu Sakar.
Çok fazla çıkıyor.
Geldim. Mahmutlar. Allah. Bunlar saldırıyor Sakar. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Bir tane sana hop. Aha, öldürdüm. Elmas çıktı Mahmut'tan. Oha, Mahmutlar elmas veriyor. Bunun da mermisi bitti. Gel bakalım buraya. Kafana kafana vuracağım. Tamamdır. Şunlara da vuralım şöyle. Gel bakalım buraya. Bu da gitti.
Şu elmasları toplayalım arkadaşlar. 10 tane elmasım oldu. 40 tane oldu Sakar.
Abi bunları atmamız lazım. Çok fazla çıktı.
Arkadaşlar bu silahın da mermisi bitmek üzere. 3 tane mermisi kaldı Sakar.
Abi bende var.
Sende var mı? Bana mermi ver birazcık ya. Mermisi bitiyor bunların.
Hangisinden istiyorsun?
Tabanca mermisi. Şu kekleri de atalım şöyle artık ya. Kek mek yemek istemiyorum.
Tabanca hangisi? Kaç tane tabanca var?
Bir sürü tabanca var, ne bileyim ya. Neyse gel gel. Şu ilerideki tapınağa doğru yol almamız lazım.
Bunu al bak. Al bunu. Bunu al.
Oy, lan bunu nereden buldun sen? Silaha bakın, makinalı tüfek arkadaşlar.
Geldim.
Şunu bir deneyeyim bir de. Aha. Oo, camları da patlatıyor Sakar.
Tabii lan.
Woohoo! Bu bayağı güzelmiş. Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Buradan yol çekmemiz lazım.
Böyle bak.
Şöyle yapacağız. Çekil bir. Şöyle.
Öyle yapma. Kırmak zorunda kalırız.
Gel gel, kırmak zorunda değiliz. Gel, takip et beni. Aha buradan da böyle gideceğiz. Sakar 2 kalbim kaldı.
Tamam.
Vallahi var ya kafandan vuracağım şimdi seni ha.
<laughs>
Bak bir de gülüyor. Gel gel, ben sana şu merminin bir tadına baktırayım. Gel gel. Bir tane daha vurayım mı?
Hayır ya. Vallahi beni vurur.
<laughs> Bak pofudu çağırırım valla. Aha sırada.
Bir dakika.
Aa, şuraya en son gideceğim. O TNT'li yerde kesin bir şey var. Önce şu karşıya gidelim arkadaşlar. Şöyle. Hop. Böyle yol çekelim hızlıca. Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Bana biri var.
Buradan bir kurtulayım var ya. Seninle bu sefer görüşeceğiz.
Aa orada biri var lan, o kim?
Bakayım. Vallahi orada goblin gibi bir şey gördüm ben en son.
Bununla çek bununla.
Hop. Hop. Bir sürü blok var Keltoş. 15 tane kaldı, dur. Şöyle. Tamam 7. Allah aşağı düşüyordum ha. Hop. Bitti blok.
Bende var.
Tamam. Şöyle geç kenardan. Düşürme beni de. Arkadaşlar geldik. İşte burası. Herobrine dedi ki buraya çok dikkat edin dedi. Bakalım içeride ne var. Gördüm. Allah geliyorlar lan.
Burada var.
Dur dur dur. Hepsi bana saldırıyor. Yardım etsene ya.
Eliyor.
İçeride de var bir sürü. Allah burayı basmamız lazım. Ben arkadan dolanacağım şöyle. Bunun da mermisi bitti. Şunu alalım. 3 mermisi var bunun. Acaba elmas bloğunu kırsak ne olur? Kırılmıyor. Lan! Sakar bu bana geldi. Allah bunun da mermisi bitti.
Hepsi bende bende.
Gel la buraya. Kılıç vs doktor. Gel bakayım buraya. İşte budur. Şuradan şöyle aşağı inelim. İçeriye girdim Sakar. Bırakın lan Sakar'ın peşini. Bırakın lan. Öldüreceğim. Aha biri gitti. Vur Sakar, vur Sakar. Gelin bakayım buraya.
Ölmüyor.
Aha altın çıktı içinden. Sen de öl bakalım. Hadi hadi hadi. İşte budur. Gel bakayım buraya. Bu da gitti. Hop. Tamamdır. 20 tane altınım oldu benim.
Şey var mı içerilerde?
Şimdi merak ettiğim olay şu. Buradaki altınları kırınca ne veriyor? Şöyle bir kıralım. Kazmamız olsa iyi olurdu Sakar ya.
He.
Git bir kazma falan yap.
Tamam ben geliyorum.
Sakar şuraya bir crafting table koyar mısın lütfen? Şunu bir kıralım arkadaşlar.
Tamam koyayım.
Aha bunu kazmayla kırmamız lazım. Anladım. Arkadaşlar kazma gelince buradaki blokları bir kıralım bakalım. İçinden ne çıkacak?
Abi geldim.
Onun da keltoş koy bakayım şunu. Çubuk var mı?
Bu bakalım.
Var.
Çubuk da ver çünkü zırh falan da yapacağım.
Al bunlar.
Şunları bir atalım önce. Tamam, bloğumuz da geldi, çok güzel. Şimdi bir tane kazma yapacağım. Kazma yapamıyoruz.
Niye yapamıyoruz?
Ana, bilmiyorum valla. Kılıç da yapamıyoruz. Bir dakika, zırh deneyeyim o zaman.
Al.
Ya bunları blok yapalım. Bu da blok oluyormuş. Şöyle zırh deneyeyim. Zırh da olmuyor. Sakar, bunlardan sadece blok yapılıyormuş. Şunlara bak. Arkadaşlar bir sürü var. Neyse altından ya elmastan yapacağım. Elmasımız var. Tamamdır. Yes, işte budur. Tamamdır. Şöyle bir de zırh yapalım.
Kendin abi.
Kafalık. Bir dakika Sakar, pantolon da yapacağım. Sakar'a da yapacağız aynalarından. Sakar bunları giy bakalım bir.
Elmas setim oldu.
Şimdi adama benzedin işte. <laughs> Hayır ya, dur bekle.
Çıkar mı?
Şöyle bunu da yapalım. Ben de kendime yapıyorum. Şöyle pantolon, ayakkabı, bir de kafalık yapacağım. Yes, işte budur. Tamamdır, şu anda güvendeyiz.
Tek kalan yerimiz bomba.
Bomba bomba, aynen, çekil bakayım. Elmas bloğu ne verecek? Ana, odun verdi la.
Bu ne ya? Oradan veriyor. Bu ne lan?
Altını kıralım. Aha, bu ne?
Ne verdi?
Ana, sandstone verdi. Blok verdi yine bak. Bir de zümrütü kıralım.
Oo, ben gidiyorum ya.
Bu ne la? Oho, bu ne böyle ya? Bütün bloklardan kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Ben bombayı merak ettim, bombayı.
Vallahi böyle. Bu iş böyle olmayacak gibi. Şu bombaya doğru gidelim. Yürü yürü yürü.
Bomba.
Buradaki bloklar da hep aynısını veriyor zaten. Ulan Herobrine, buradan bir kurtulalım var ya.
Gel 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 gel.
Bir daha bize bulaşamayacak arkadaşlar. Söz verdi.
Keşke bir paramız olsaydı ya bari.
Para var ya Keltoş, altın var, elmas var, silahlar var. Bunları satarız köydeki Mahmutlara. Arkadaşlar silahların güzelliğine bakın.
Ama silahlar iyi para der.
Bakın silahlar çok gerçekçi değil mi? Bence aşırı gerçekçi.
Abi bu çok kötü verdi. Gel baksana, halı veriyor.
Halı mı veriyor? Oha, TNT halı niye versin ya?
Ana!
Aha, aşağı düştü. <laughs> Ulan Keltoş kafalı. Bir işi de doğru yap ya.
Of ya.
Şöyle aman diyeyim, kırmamamız lazım. Bunun tepesine çıkmamız lazım.
Abi her şeyim gitti.
Hii. Ulan Sakar, nasıl her şeyini kaybettin?
Aşağı düştüm, gördüm.
Oho, işimiz var sende bizim ya. Dur aşağı blok yollayacağım.
Ne yapacağım?
Aha, burada da elmaslar var. Attım aşağıya, al bunları. Şöyle şunu da atalım. Allah, geldim. Arkadaşlar TNT'nin üstüne çıktım. Bakalım burada ne var.
Geldim.
Şunları da bir kıralım. Yo, bunlar da aynısını veriyor. Şunu kıralım. Halı veriyor. Burada bir tahtalı yer var. Sakar, şu tahtalı yerdeki yerde bir şey mi var acaba?
Acaba portal var, portal.
Portal mı var? İnşallah portal vardır. Allah, bu başa kurtulmanın şansı kalmadı. Cerenima! Allah.
Koş abi koş.
Geldim geldim geldim. Doktor ailesi, siz de bu sırada videoyu hala beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Hadi bakalım gücünüzü gösterin.
Like atın, abone olun.
Geldim geldim geldim. Şöyle hop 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 hop.
Abi gel abi gel.
Allah'ım inşallah çıkış yeridir.
Of, hiçbir eşyam kalmadı ya.
Kalmaz tabi, aşağı düşme sen de.
O sakarım.
Şöyle hop hop hop. Allah.
Abi kır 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 kır. Hop.
İnşallah buradan çıkarız arkadaşlar ya.
Ana abi bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya? Saçmalama Sakar.
İçi dolu bana bak.
Ana. Ulan burada kaldık.
Mahsur kaldık.
Biz buradan nasıl kurtulacağız? Obsidyen de yok. Diğer dünyaya da gidemiyoruz.
Of ya abi ya, bu ne ya? Ne yapacağız ya?
Acaba şuradaki köyün altında bir şey falan mı var? Veya buradaki yerin.
Abi nasıl olsun, baksana altı bomboş duruyor.
Ne yapacağız biz şimdi? Buradan kurtulmamız lazım.
Burada mahsur kaldık.
Allah.
Bol bol blok toplayıp dümdüz yol çekeceğiz.
Allah. Gel buraya gel Sakar. Daha düzgün bir şey düşünmemiz lazım. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz burada mahsur kaldık. Buradan kurtulmanın yollarını öğrenmeye çalışacağız.
Hayatta kalmaya çalışacağız.
Uçak yapabilir miyiz? Bir dakika.
Fırın gerek.
Fırın vardı. Fırın vardı, fırın vardı. Gel benimle.
Tamam.
Allah. Arkadaşlar biliyorsunuz biz fırınlı uçak yapabiliyoruz. Hatta Sakar yapabiliyor. Bakın burada fırın var. Şimdi buradaki fırını kıracağız. Bu Herobrine bizle uğraşıp duruyor ya.
Ama kömür yok.
Kıralım şöyle. Lan. Hii! Sakar.
Allah! Ne yaptın?
Yani ya ben ne yaptım sanki, fırını kırdım.
Ya git ya, o da gitti ya.
Arkadaşlar bir şeyi kırınca tam tersini veriyor. Şuna bakın. Aha bu ne la? Ana bloğa bak.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum Sakar. Merdiveni kırsak ne veriyor? Blok. Bunu kıralım. Oo, çiçek kıralım peki. Çiçekten ne veriyor? Bu ne lan? Sakar creeper kafası veriyor. Ana.
Abi başta kayıp ben fırın aramaya gidiyorum. Fırın lazım.
Allah. Arkadaşlar neyi kırarsak farklı bir şey geliyor envanterimize. Şuraya bakın.
Bize fırın lazım. Boş ver bunları, ben gidiyorum.
Creeper kafası mı? Bunu giysem ne olur? Aha, Creeper'a dönüştüm. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Abi gel gel, başka şeyler kır.
<laughs> İneği öldürsek ne veriyor acaba? Öldürelim. Et veriyor.
İnek bir şey vermez.
Tavuktan tavuk şey veriyor. Bunu kıralım.
Yok abi.
Sakar.
Allah!
Sakar. <laughs> Gel gel gel, korkma gel, bir şey yapmayacağım gel.
Gider.
<laughs> Kaçmasana ya.
Ver.
Peki aklıma bir fikir geldi. Bu kırdıklarımızı kırarsak ne oluyor? Bunu nasıl kıracağız?
Abi onu kıramayız ki.
Bunu kıramıyoruz. Peki şunu kıralım.
Onu kırdık.
Şöyle. Aa, anladım. Bloklardan farklı bloklar elde etmeye çalışacağız.
Bunu da kır.
Bunu kıralım.
Bunu da kır.
Aa, anladım. Sakar yere bir sürü değişik blok koy.
Bunu.
Onu da kıralım. Oha, her şeyden farklı farklı veriyor. Creeper'ın kafasından ne veriyormuş? Bayrak verdi. O zaman anladım. Gel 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 Sakar gel. Şimdi arkadaşlar diğer yapacağımız işlem şu. Bu blokları böyle dönüştüre dönüştüre obsidyen bloğuna ulaşacağız. Sonra da arkadaşlar bir portal yapıp buradan kurtulmaya çalışacağız.
Abi biz bunu bulamayacağız ya.
Bulacağız bulacağız. Şimdi şu bloktan alalım bir de arkadaşlar.
Kır şunu kır.
Şu halıyı kıralım. Halı elmas veriyor. Sakar zengin olduk. Allah! Vallahi zengin olduk. Şuraya bak şimdi. Bak bak bak, gel gel gel.
Ya abi geri dönüşü bulmamız lazım ya.
Fırın lazım fırın.
Ya Sakar şu elmasları toplayalım. Dur dur dur. Arkadaşlar bakın elmas veriyor. Bir sürü elmasımız oldu. <laughs> Biliyordum zengin olacağımı bir gün Sakar. Bak bir sürü elmasımız oldu la.
Sen elmasa elmas derdindesin. Ben de kurtulma derdindeyim. Bir fırınımız bile yok lan.
Tamam dur dur. Anvil buldum. Bir de bunu kıralım. Ana bu nasıl blokla?
Bunu da kır.
Onu da kıralım. Koy yere. Bu da değil.
Bunu da kır.
Bu da değil. Bu da bunu kıralım. Bu da değil.
Bekle.
Bir dakika, elmas bloğundan kötü şeyler veriyordu gerçi, doğru.
Al. Kır.
Bunu kıralım. Oha yataklara bak.
Kır kır.
Toprağı kır.
Arkandakini kır.
Oha tabela verdi. Şunları kıralım. Ana bu ne la böyle? Arkadaşlar bir de mor halı var. Mor halıdan bakalım ne veriyormuş. Ana değişik blok verdi. Bu belki işimize yarar.
Ben de istiyorum.
Şunu kıralım bir de.
Bunu kır.
Bir dakika Sakar. Aa torç verdi. Cam verdi. Camı da kıralım.
Tamam bunu kır.
Koy koy koy. Arkadaşlar böyle böyle obsidiyene ulaşmaya çalışacağız.
Bunu.
Şunu da bu arada kullanacağım.
Bu.
Şunu da kıralım. Prizmarin veriyor galiba.
Bunu.
Yok bu değişik bir ağaç stili. Bir de bunu kıralım. Bu da cam veriyor. Kıracak bir şey kalmadı. Bu ne ya?
Vallahi hiçbir şey kalmadı, bu kaldı. Bak bundan da gelmedi bir şey.
Biz böyle böyle uğraşacağız gibi. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video gelsin istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İkinci bölümünde gelmesini istiyorsanız bu videoya dehşet bir like sayısı bekliyor sizden.
Güzel buldum.
Yoksa arkadaşlar buradan kurtulduğumuzu göstermeyeceğiz size. Çünkü biz böyle böyle obsidiyeni bulacağız gibi. Yatak koy bakalım.
Bulamayacağız. Yatağa koydum, kırdım ben. Çiçek verdi.
Tamam o zaman şurada bir değişik bloklar vardı. Dur bakalım. Aha da bu. Dur bunu hiç kırmadık galiba. Bir de bunu kıralım arkadaşlar.
Bunu kır.
Aha çit verdi. Bunu kıralım.
Bunu.
Bir saniye şunu kıralım. Tamam. Oo tamam tamam, böyle böyle bulacağız.
Yok.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. Onlara tıklayıp diğerlerini izlemeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar böyle silahları sizler de oynamak istiyorsanız eğer Minecraft'ınızda açıklama kısmında sitemiz var. www.baydoktor.tv adresinden indirebilirsiniz.
TV.
İsterseniz de baydoktor.com'dan indirebilirsiniz. İkisi de aynı. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Abi gidelim abi ya.
Ama var ya buradan bir kurtulayım. O zaman görüşeceğiz Herobrine.